Start dedim. Hiçbir şeye de basmayacağım. Okey dedim. Bu bir prolog. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Ereka Evreka. Demoyu oynadığınız için teşekkür ederim. Başlayalım. Tatto mu? Bu nasıl bir şeymiş ya? Etrafına bak diyor. Aa. Koş diyor. Tamam, koşalım. Zıpladım. Do you want to continue keep your falan filan. Tamam. Bu nasıl bir şeymiş ya? Heh. Hadi gidelim. Abi niye böylesin sen ya? Medium'a düşür şunu ya. Bir şey de değişmiyormuş ha. Medium yapalım bakalım. Biraz rahatlasın. Oyun kaç FPS oluyor ya? 20 FPS. Ya şu demoları bari biraz optimize edeydiniz ya. Oyun 20 FPS şu an ha. Tamam abi. Oyun biraz sıkıntı abi. Dayı ne istiyorsun sen benden?
Evet. Sana mı bineceğiz anlamadım ki. Oyun 17 ay önce güncellenmiş. Nesini güncellediler acaba? Taş, ot, mod falan mı eklediler? Hayır, oyunda grafik de yok yani. Koş bakayım. I spy a younger travel. Looking for bir şey bir şey. Bu ne? Tavuk mu? Ha, kadın varmış burada ya. Kadını görmedim ha. Evet evet, bakmamışlar ya. Selamun aleyküm. Gah. Bir bebek kaybolmuş diyor. Oğlum siz niye hepiniz birbirinize benziyorsunuz? Gördün mü orayı diyor. Görmedim. Ben ne yapacağım bu oyunda? Bir görevimiz görevimiz yok mu bizim? Sandalyeler de çok güzelmiş ya. Oturabiliyor mu? Yok. Oyunun renk paletini hiç beğenmedim ya. Ya oyunda bir renk paleti de yok gerçi de. Ya her şey böyle bir karanlık, bir şey. Merhaba arkadaşım. Ya hadi bir git ya. Sizin günlük dertlerinizle uğraşamayacağım. Yani bir sonbahar atmosferi yaratmaya çalışmışlar ama biraz şey olmuş. <clears throat> Çok karanlık olmuş. Oyun zaten optimizasyonu yok. Merhaba kuş. Kuş kardeş. Theodor. Şimdi karamsar olması doğal bence.
You have been told about a location. Find with your compass at the top of screen. Tamam, screen'im geldi. Şuraya gideceğim şimdi. Teşekkür ederim. Şuradan gidebiliyor mu? Koş bakayım. Selamun aleyküm. Yaşlı kadın. Fu fu. Bu koku da ne? Bir çocuk. Tabii ki. Bu saatte burada ne yapıyorsun falan bir şeyler bir şeyler diyor. Oh, kapı da açıldı. Teyze. Selam. <clears throat> Tamam, geç bunları. Tamam, anladım. Beni go to bench to the book. Ha, şunu al diyor. Aldım. Taba bastım. Tamam, bir şey yok burada. Mallar bilmem neler. Yaşlı kadın bir şey istiyormuş. Journal'ına bak diyor. Ne istiyorsun teyze? To the next. Tamam, burada. Bal istiyormuş. Main quest. 10 tane mantar toplayacağız. Yaşlı kadın şey yapacakmış bundan. Çorba. 6 tane de bal bir şey toplayacakmışız. Hadi toplayalım bakalım. Açar mısın kapıyı teyze? Çıkacağım. Bal toplayacağım. Teyze. Tamam. Aldım, gidiyorum. Tamam oğlum, bunu alacağız işte. Itemlar, recipes. Bir tane mushroom toplamışım zaten.
Honeycomb. Tamam. The old woman wants to collect, biraz bal istiyor diyor. Journey'ine tıkla falan bir şeyler bir şeyler diyor. Find item. Tamam, bu işte. Kullan. Learn about it. Tamam dayı, ne istiyorsun daha yani? Nasıl öğreneceğim? Tamam. Okey. Henüz craftlanabilir değil. Tamam. Ya challenge'ını geç teyzem hadi. Ya tamam mı lan? Okey. Açık dünya hayatta kalma gibi. Evet evet, ona benziyor. Bu ne lan? Etrafındakileri topla. Ama oyunun renk paleti hiç hoşuma gitmedi benim ya. Hiçbir canlı değil böyle bir ağaçlar insanın gözünü yoruyor, otlar falan. Karga niye benim başımda dönüyor ya? Tamam, şuralardan bir şeyler toplayalım. Her şey bir kahverengi. Çok dikkatli bakmam lazım. Tamam. Dur, kaç tane ne toplayacaktık biz? Gel bakayım buraya. Tamam, 6 tane toplamışız. 6 tane de şey toplayacağız. Mantarları göremiyorum ki ben. Ne aldık? Nah çıktı, nah çıktı.
Ben beğenmedim bu oyunu ya. Çok karanlık. Atmosferi, renkleri birbirine girmiş. Her şey bir kahverengi sarı tonlarında. Yani gözüm bozuldu. Optimizasyonu da yok demo olmasına rağmen. Aa, dur bakayım. Aç bunu. Buradan ne çıktı? Allah Allah. <laughs> Bu türden bana geldi zaten öyle sayesinde. <laughs> Oynuyor musun peki? Sen sevdin mi bunu şu an? Ben sevemedim abi. Ya kadını bile zor, hani zar zor seçiyorum ya. Hani gözlüğü çıkarıp da mı oynasam, ne yapsam ya? Gözlükte mi var bir problem acaba? Yoksa benim gözlerimde mi var? Bunlar ne? Çalabiliyor muyum bunları? Hop. Ya şeyleri bulduk böyle masa sandalye falan, bunlar güzel şeyler. Kendi evini dekore ediyorsun galiba. Ama geri yani ya şuraya bir yeşillik koyaydınız. Mantar bulamıyorum şu an. Money Hump nereden bulunuyor bilmiyorum. Yürüyen kulüben oluyormuş ilerleyen kısmında. Allah Allah. Demoda ha? Oyunun haritası falan nasıl? Şöyle. Lutki. Ya oyunu bak bu ilgimi çekti dediğin şu an. Ama ha yok oyunda. Ha, mevsimler varsa hani güzel olur da demoda var mı bilmiyorum. Mantar bulamadım henüz.
Bu teyze neredeydi? Ben neredeyim? Ha, buraya gidemiyorum. Çok uzattım. Evet evet. Bu da böyle bir oyunmuş. Büyük bir hevesle şey yaptım ama mesela şeylerinde çok farklı görünüyor. Rena mıydı bunun ismi? Uzaklaştın. Evet evet. Rena mıydı bunun ismi? Neydi? Rena, Rema mıydı? Bakalım. Bunu ben nereden indirdim arkadaş ya? Ha, bu Reka pardon. Reka. Reka Reka. Yani hiç böyle de görünmüyor oyun ya. Hiç alakası yok yani. Ağustos 2024'te çıkacakmış. Ha. Ama oyunun hani biraz daha bir iç açıcı renkleri olması gerekiyor. Adam Hard Rock. Hoş geldin Adam. Adam Hard Rock. Sanki bu konuşmayı daha önce yapmış gibiydik ya. Adam mıydı, Adam mıydı? Yani oyunun renk paleti bana çok sıkıcı geldi. Hani karanlık. Ya tamam okey, bazı oyunlar karanlık olabilir. Karanlık atmosfere sahip olabilir. Ama kalitesi de düşük olunca da daha bir kötü oluyor yani. Mesela şu şeyi yok. Görüntüsü yok. Adam. <laughs> Hoş bir oyuna benziyor. Bir şey çıksın bakalım. Hani Ağustos'ta bir çıksın bakalım nasıl bir şey yapacaklar. Ha böyle diyorsun. Şunu diyorsun. Yürüyen ev. Bir çıksın bakalım bu. Hadi bunu istek listesine de ekleyelim. Tam çıktığı zaman bir daha bir göz atarız, bakarız neymiş ne değilmiş diye.